Turizm ülkelerin ekonomisine önemli katkı sağlayan bir hizmet sektörüdür. Bu sektörün ekonomimize olan katkısını artırmak için yetkili kurumlar ve Turizm Bakanlığı çeşitli politikalar belirleyerek turizmden elde edilen gelirleri artırma gayreti içindedir. Bu politikalar çerçevesinde aşağıdaki illerden hangisinde karşısında verilen turizm türü için yatırımların yapılması doğal ya da beşeri koşullar açısından doğru bir tercih olarak kabul edilemez? Evet, şu olumsuz soru köküne dikkatinizi çekmek istiyorum. Biz yanlış olanı arayacağız. Yani uygun bir yatırım olmayacak. Şimdi seçenekleri tek tek değerlendirelim hep birlikte ama ben öncelikle şu Erzincan'daki rafting turizmiyle başlamak istiyorum. Fırat'ın en büyük kollarından biri olan Karasu Nehri üzerinde Erzincan'da rafting turizmi yapılır, yapılmakta ve yatırımlar yapılarak buradaki turizmin örneğin tanıtımı yapılmalı ve daha çok gelir, daha çok turist elde edilebilir diyebilirim. Yani burada yatırımların yapılması doğrudur. Şimdi Şanlıurfa kültür turizmi, yani Şanlıurfa denildiğinde akla ilk gelen işte Balıklı Göl ya da Göbekli Tepe, yani kültür turizmine yönelik yatırımlar yapılabilir Şanlıurfa'da. Afyonkarahisar bu termal su kaynakları bakımından oldukça zengin. Çok sayıda şifalı su kaynakları bulunuyor Afyonkarahisar'da ve bu turizm dalına ait yatırımların evet yöneldiği yerlerden birisidir. Rize'de yayla turizmi yapılmalı. Arkadaşlar daha çok kişinin katılabilmesi için bir takım festivaller düzenlenir. Örneğin tanıtımlar yapılır ve evet böylece turizmden elde edilen gelirler de artacaktır. Şimdi kongre turizmi de alternatif turizm faaliyetlerinden birisidir. Ve hatta turizmi böyle belirli bir sezonda olmaktan çıkartıp yıl geneline yayılmasını da oldukça etkilidir. Örneğin yeni çıkan bir tıp alanında yeni bir teknoloji tanıtımı yapılacak. İstanbul'da bir kongre düzenleniyor. Bu kongreye dünyanın çok değişik yerlerinden, işte her tür ülkeden ünlü doktorlar katılıyor örneğin gibi gibi. Yani bunun konuları arttırılabilir, çoğaltılabilir. Yalnız bu kongre turizmi genelde gelişmiş büyük şehirlerde yapılır. Yani bunun yapılabilmesi için yüksek donanımlı kongre salonlarına ihtiyaç vardır. Yani önemli bir yatırım yapılmalıdır bu turizm dalına yönelik arkadaşlar. Büyük gelişmiş şehirler tercih edilir. Ankara örneğin, İstanbul ya da İzmir ya da Antalya gibi. Yani Denizli daha geri kalmış, yani daha küçük bir şehrimiz.
Hem nüfus olarak hem işte konaklama imkanları olarak yani bu kongre turizmine uygun değildir Denizli diyebilirim. Yani bu turizm dalı büyük şehirlerimizde yaygınlaşıyor. Altyapıdan, evet, gerekli tesislerden dolayı. O zaman doğru yanıtımız A seçeneğidir diyoruz.